Şimdi, Amerika'nın İran'da bir rejim değişikliği istediği, hani artık kimse için bir sır değil. Ama asıl soru şu, neden? Yani bu meselenin arkasında yatanlar, inanın bana o manşetlerde gördüklerinizden çok daha derin, çok daha karmaşık. Gelin bugün veriler ne diyor, tarih ne gösteriyor ona bakalım ve bu işin asıl sebeplerini bir ortaya çıkaralım.
Ve işte tam bu noktada kendimize sormamız gereken o kilit soru geliyor. Bu gerçekten bir demokrasi meselesi mi, bir özgürlük arayışı mı, yoksa perdeyi araladığımızda karşımıza yine o tanıdık, bildik ekonomik hikayeler, stratejik çıkarlar mı çıkacak? İşte bu sorunun cevabını öyle duygusal sloganlarla falan değil, direkt tarihle, somut verilerle ve yaşanmış sonuçlarla arayacağız.
Peki, tamam da her şeyden önce neden İran? Yani onca ülke varken neden hep İran'dan bahsediyoruz? Onu bu kadar kritik, bu kadar merkezi yapan ne? Hadi başlayalım. Çünkü şöyle bir durum var. İran haritadaki herhangi bir ülke değil. Birincisi, inanılmaz petrol ve doğal gaz rezervleri var. İkincisi, coğrafi olarak baktığınızda Orta Doğu'nun tam kalbinde oturuyor ve en önemlisi dünya petrol ticaretinin şah damarı olan Basra Körfezi'ne açılan o stratejik hattı elinde tutuyor. Bütün bunları alt alta koyduğunuzda bu İran'a müthiş bir bölgesel güç olma potansiyeli veriyor. İşte bütün meselenin kilitlendiği yerde tam olarak burası. Düşünün, İran öyle bir oyuncu ki eğer sizin yanınızda olursa bölgedeki bütün dengeyi sizin lehinize çevirir ama eğer kontrolünüzden çıkarsa kurduğunuz bütün o hassas dengeyi tek başına darmadağın edebilir. Tam bir denge değiştirici yani. Bugün olan biteni tam olarak anlayabilmek için zaman makinesine atlayıp şöyle bir geçmişe gitmemiz lazım. Her şeyin başladığı iki büyük kırılma anı var. İşte bu iki olay bugünkü denklemin adeta temelini atıyor.
Ve ilk durağımız 1953 yılı. O zamanlar İran'da seçimle iş başına gelmiş bir başbakan var. Adı Muhammed Musaddık. Ve Musaddık'ın kafasında çok net tek bir hedef var. İran'ın petrolünü millileştirmek. Yani ne demek bu? Kontrolü batılı şirketlerden alıp o zenginliği ait olduğu yere, yani İran halkına geri vermek. Peki sizce sonuç ne oldu? Tabii ki ABD ve İngiltere'nin desteklediği bir askeri darbeyle Musaddak devrildi. İşte bu olay var ya, bu olay İran'ın kolektif hafızasına silinmeyecek bir travma olarak kazındı. O gün anladılar ki rejim değişikliği talebinin arkasındaki asıl sebep demokrasi falan değil, petrol. Ve çıkarlar masaya geldiğinde demokrasi ne kadar da kolay feda edilebiliyormuş. Bunu çok acı bir tecrübeyle öğrendiler.
Şimdi takvim yapraklarını biraz hızlı çevirelim ve 1979'a gelelim. İşte bu sefer rüzgar tamamen tersten esiyor. Halk sokağa dökülüyor, devrim oluyor ve Batı'nın desteklediği Şah yönetimi devriliyor.
Ve ülke o andan itibaren Batı merkezli küresel sistemden fişini çekiyor, tamamen kopuyor. 1979 devriminden sonra İran, Amerika'nın kurduğu o küresel oyunu oynamayı reddetti. "Ben bu oyunda yokum," dedi. Dolar merkezli finans sisteminin dışına çıktı ve kendi bölgesel gücünü, kendi oyun planını kurmaya başladı. İşte bu hareket onu Washington'ın gözünde olabilecek en tehlikeli şeye dönüştürdü. Bir sonraki hamlesi kestirilemeyen, yani öngörülemeyen ve dolayısıyla kontrol edilemeyen bir aktöre.
Peki tüm bu tarihsel arka planı cebimize koyduğumuza göre gelelim bugüne. Amerika'nın bu rejim değişikliği arzusunun arkasında yatan asıl motivasyonlar ne? Gelin bunu şöyle üç basit başlıkta net bir şekilde ortaya koyalım.
1. Ekonomik erişim. Yani İran'ın o devasa petrol, doğalgaz kaynaklarına ve pazarına yaptırımlar olmadan serbestçe ulaşabilmek. 2. Jeopolitik kontrol. Bu ne demek? Bölgedeki rakipleri dengelemek ve o hayati askeri ve ticari hatları güvence altına almak. Ve 3. Finansal sistem. Amaç ne? İran'ı tekrar o dolar merkezli küresel finans sisteminin içine çekmek, yani oyuna dahil etmek.
Tamam, kağıt üzerinde hedefler bunlar. Gayet net. Peki ya pratikte? Yani daha önce Amerika destekli rejim değişiklikleri yaşanan diğer ülkelere baktığımızda karşımıza nasıl bir tablo çıkıyor? Gerçekten de o vaat edilen parlak gelecek geliyor mu?
İşte bu tablo benzer müdahalelerin sonuçlarını aslında çok net özetliyor. Bakın ne oluyor. Kısa vadede evet, bir umut dalgası geliyor, bir siyasi rahatlama yaşanıyor ama bu balayı dönemi ne yazık ki çok kısa sürüyor. Orta vadeye geldiğimizde o umut yerini ekonomik belirsizliğe, hatta kaosa bırakıyor ve en acısı uzun vadede devletin kurumları zayıflıyor, ülke istikrarsız bir hale geliyor ve ekonomisi tamamen dışarıya bağımlı hale geliyor. Yani dürüst olmak gerekirse şunu söyleyebiliriz. Bu tip müdahalelerin sonuçları ne tam bir felaket oluyor, ne de o başlangıçta vaat edilen toz pembe gelecek oluyor. Gerçek genellikle bu ikisinin arasında belirsiz gri bir yerde kalıyor.
Ve şimdi geldik bütün bu analizin belki de en can alıcı, en kritik noktasına. Perdenin arkasındaki asıl amaç ne? Kimsenin yüksek sesle söylemediği o büyük gerçek ne?
Tarih bize şunu fısıldıyor. Asıl amaç bir ülkeyi daha iyi, daha demokratik veya daha zengin yapmak değil. Hayır, asıl amaç onları daha öngörülebilir hale getirmek. Yani ne demek bu? Bir sonraki adımının ne olduğunu bilmek, davranışlarını kendi çıkarlarına göre tahmin edebilmek ve tabii ki yönlendirebilmek.
Çünkü en nihayetinde bütün bu hikaye tek bir şeye dayanıyor. Güç.
Ve güç, her zaman olduğu gibi kaynağa sahip olmaktan geliyor.
İşte bu ikisinin de tam kalbinde yatan tek bir kelime var: kontrol.
Yani özetle İran meselesi bir iyilerle kötülerin savaşı falan değil. Bu tamamen güç, kaynak ve kontrol üzerine kurulu soğuk ve stratejik bir oyun. Ve bu oyunda asla unutulmaması gereken bir kural vardır. Rejimler değişir, liderler gelir, gider ama çıkarlar, onlar çok daha yavaş değişir. Hatta neredeyse hiç değişmez.